Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde tema iki ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Testleri çözmeye çalışacağız. Öncelikle test iki, sonra akabinde yeni nesil sorular ikiyi çözmeye çalışacağız. Başlıyoruz. Ye kürküm ye. Önce parçamızı okuyalım. Nasreddin Hoca bir gün çağrıldığı ziyafete eski kıyafetleriyle gitmiş. Hiç kimse hocaya ilgi göstermemiş, buyur bile etmemiş. Herkes allı pullu kıyafet giyenlere hürmet gösterip karşısında el pençe divan duruyormuş. Bu durumda hocanın canı çok sıkılmış. Hemen evine gidip yeni aldığı kürkünü giymiş. Kürkünü giyen Nasreddin Hoca tekrar ziyafet verilen yere gelmiş. Hocayı görenler onu kapıda karşılayıp önünde yerlere kadar eğilmişler. Az önce buyur bile etmeyenler kürkü görünce hocayı boş baş köşeye oturtmuşlar. Yemeğin en iyisini, kuzunun en hasını hocanın önüne koymuşlar. Sıra yemekleri yemeye gelince hoca kürkünün ucunu sofraya uzatarak ye kürküm ye demeye başlamış. Bunu görenler şaşırarak hocaya sormuşlar. İlahi hoca, kürküne yemek yedirmeye mi çalışıyorsun? Kürkün yemek yediği nerede görülmüş? Nasreddin Hoca da cevap vermiş. Bu ziyafete az önce eski kıyafetlerimle geldim. Hiçbiriniz itibar göstermediniz. Kürkümle gelince gördüm itibarı. İtibar bana değil kürke. O zaman bu yemek onun hakkı. Tabii yani böyle şeyler olmaması gerekiyor. Yani günümüzde de var maalesef, değil mi? Yani maalesef çok, hatta şu an sosyal deney yapılıyor vesaire ama tabii bu tarz şeyler olmaması lazım. Bir davet varsa orada nasıl olursa olsun insanları yargılamadan dış görünüşüne göre orada o davete geldiyse artık davet niçin yapıldıysa, yani ne yemek varsa ne, ne varsa, yani illa ki yemek de değil de ne varsa o an ondan ikram etmek gerekiyor. Herkese, yani daha doğrusu kısaca herkese eşit davranılması gerekiyor artık. Davet neyse niçinse onu bilmiyorum ama eşit davranılması gerektiği gerekiyor, yani bu şekilde olması gerekiyor. Evet. Devam edelim bakalım. Nasreddin Hoca çağrıldığı ziyafete niçin, ziyafete niçin ilgi görmemiştir? Eski kıyafetleriyle gittiği için değil mi? Zaten hikaye onun üzerine anlatılıyor. Nasreddin Hoca'nın ziyafete tekrar geldiğinde ilgi görmesinin sebebi nedir? Yeni aldığı kürkü giyerek gelmesi. Çok içler acısı bir durum. Üzüldüm yani ben. Metinde geçen el pençe divan durmak deyimin anlamı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Hürmet edilen kişi karşısında elleri önde kavuşturup ayakta durmak. Aynen öyle. A şıkkı. Yukarıdaki sözcükler zıt anlamları ile eşleştirildiğinde hangi sözcük dışarıda kalır? Çürük, sağlam. Cimri, cömert.
Hayır, şer, cılız, gürbüz, cesur dışarıda kaldı. Değişik. Evet. Cesurun anlamı korkak olabilir ama yok. Değil mi şıklarda? Şıklarda yok yani. Evet, devam. Aynı şekilde mi? Y hükümiye. Tamam, devam ediyoruz. Buna göre Umut hangi kutu, kutuları işaretlemelidir? Eş, dost, herkes ziyaretimize geldi. Annem marketten un ve tuz almamı istedi. Atatürk'ün hayatını öğrenmek için araştırma yapıyorum. Yeni aldığım toka kayboldu. Umut tek başına anlamı olmayan sözcüklerin bulunduğu cümlelerin başındaki kutu, kutuları işaretleyecektir. Eş, dost, herkes ziyaretimize geldi. Bunda var. Şey, bunda yok. Hepsinin anlamı var. Annem marketten un ve ve tek başına anlamı yok. Bunu işaretlemesi gerekiyor. İlki işaretlenmeyecek. İkincisi işaretlenecek. Atatürk'ün hayatını öğrenmek için ikincisi de işaretlenecek. Yeni aldığım toka kayboldu. Zaten değişik. Evet. Burada ve bağlaçlar, yani cümlede bağlaç görevi gören kelimelerin tek başına anlamı yoktur. Ancak diğer kelimelerle kullanıldığı zaman anlam kazanır. Yukarıdaki yabancı dillerden dilimize giren sözcüklerin Türkçe karşılıkları sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir? Aktüel, güncel demek. Start, başlamak demek. Link, bağlantı demek. C şıkkı yani. Ağaçtaki şeftaliler çok olgundu. Yukarıdaki cümlede alt çizili sözcüğün zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Olgun, ham. Olmamış yani. Olmamış anlamında değil de. Yani şey yani zıt anlamda hani o şey e, olumsuz yapınca zıt anlam olmuyordu. Öyle değil yani. Olgun olmayan demek ham. Daha e, yenilebilecek kıvama gelmemiş demek ham. Pardon. Ağaçtaki sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı aynı zamanda eş sesli bir sözcüktür? Islak yaş. Ha, bak, eş anlamlısı ıslak yaş aynı. Sağlık, sıhhat, önder, lider, şart, koşul, ıslak yaş. Direkt ilgimi o çekti arkadaşlar. Doğru sözcüğünün bu cümlelerdeki anlam özelliği aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru verilmiştir? Elif, güvenebileceğim en doğru insan. Burada mecaz anlam. Yani doğru. Ayşegül yazıdaki bütün sorulara doğru cevapladı. Gerçek anlam. Farklı iki noktada yalnızca bir doğru geçer. Terim anlam. Mecaz, gerçek, terim. B şıkkı. Evet. Mecaz anlam. Doğru demek bizim bildiğimizde öyle bir şey değil. Dürüst anlamında kullanılmış burada. Mecaz anlam yani. İkincisi gerçek anlam. Üçüncüsü terim anlam. Evet. Geçtik mi şeye şimdi? Doğru mu hepsinde? dokuz soru vardı. Peki. İşaretledik, geçtik. Yeni nesil sorulara bakıyoruz. Ne demiş şimdi? Rıza amca Rıza amca sahilde balık tutmaktadır. Rıza amca sadece üzerinde eş sesli sözcüklerin olduğu balıkları tutacaktır. Maşallah Rıza amca çok Türkçeci bir insan. En eş sesli sözcüklerin yazılı olduğu balıkları tutarken yanlışlıkla eş sesli olmayan iki tane de balık tutmuştur. Yanlışlıkla tuttuğu iki balık ile ilgili ipuçları aşağıda verilmiştir. Yanlış tuttuğu sözcükler birbirinin zıt anlamlısıdır. Her iki sözcükte sadece ince ünlüler bulunmaktadır. Yanlış tuttuğu sözcüklerin biri iki heceli, diğeri üç hecelidir. İnce, ince ünlüler yani E, I, Ö, Ü gibi. E, I. He, şu gündüz, gece. Bence gece iki. Bir dakika, iki heceli, diğeri üç hecelidir. Ha, olmadı ama. Olmadı, yanlış. Ee, birbirinin zıt anlamlısı. Birisi iki heceli, diğeri üç heceli. İnce sesliler olacak. O zaman şey, geçmiş, gelecek, pardon. Bunlar da uyuyor ama gündüz gece zıt anlamlı da. Ee, ama işte birisi olmuyor. Yani bence gün geçmiş gelecek. Bunu şimdi oldu. Ben diyorum C şıkkı diyorum. Tıklayalım mı? Evet, C şıkkı. Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz ama amcamız maşallah Rıza amca gerçekten dil bilgisi, gramer konusunu çok iyi hatırlıyor. Tebrik ediyoruz kendisini. Aya ne bu? Tablodaki boş yerlere ünlü harfler getirerek deyimler tanımlanacak, daha sonra tamamlanacak. Daha sonra bu deyimler anlamda eşleştirilecektir. Aya, e, ayağını kesmek. Bence de ayağını kesmek bu yani. Bir yere gitmez olmak, uğramamak. Ayağını kesti oradan. Doğru. Renk vermemek. Duygu ve düşüncelerini belli etmemek. Bu birinci, birincisi düz olacak. Tamam. İkincisi çapraz olacak. Bu da gitti. Göze üşürmek. Aslında ne bu? Minnet etmek. Boyun eğmek, yol vermek. Bu bence doğru. Şöyle dik olmuş, şöyle olacak. Gözü ısırmak, gözü ısırmak. He, bir kimseyi sanki tanır gibi olmak. Şu çapraz. Kapıyı göstermek. Birinin gitmesini istemek, onu kovmak. Şöyle. Pot kırmak.
Yersiz yani yersiz ve karşısındakini dokunacak söz söylemek bence B şıkkı oldu artık o zaman, değil mi? Aynen. Şey gözü ne bu neydi bak yine gözü ısırmak. Aynen gözü ısırmak. Gözün bir yerden ısırıyor ama gidip de gözü ısırmıyor yani, değil mi? <laughs> Ama şimdi çok güzel bir deyim ama ya. Bence komik olacak bir deyim. Aşağıdaki yukarıda pardon yukarıdaki görsellerle anlatılan deyimler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Yeme de yanında yat. Acı var. Kamera var. Acı çekmek. Acı çekmek. Acı çekmek. Maymun iştahlı. Çantada keklik. <laughs> Ama çok yani çantaya keklik koymuşlar ya. Çok iyi bence değişik. <laughs> Evet. Acı çekmek. İyiydi. Onu yakaladık sonra <laughs> maymun iştahlı. Ay, yani almış muzları gidiyor. Çantada keklik. Güzeldi ama bence ya. Bence vallahi. Ben eğlendim yani. Evet, şimdi yeni nesil sorular. Devam ediyoruz hala. İki sonraki sorumuzmuş. Neyse tamam. Ona karşı çok ince davrandım. Yukarıdaki iki kelimenin içinde verilen sözcüklerden gerçek anlamlı olanlar sarıya, mecaz anlamlı olanlar turuncuya, terim anlamlı olanlar ise pembe renge boyanacaktır. Mecaz anlamlı mecaz anlamlı olanlar pembe renge boyayalım. Öncelikle biz pembe boyayalım. Pembe hangisi pembe? Pembe yok burada değil mi? Mor olsun artık şu o zaman. Yağız'ın son zaman davranışları gözüme batıyor. Şiirin son dizesi şu. Pembe olacak bu yani. Şöyle bence. Değil mi? Bence bu. Bence D şıkkı. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok yani. Ona karşı ince davrandım. İnce davranmıyor yani burada ama. Değil mi? Mecaz anlam turuncu. Turuncu boyayacağız. Turuncu renk var mı? Var. Sonra Oya ders öğretmeni boş gözlerle bakıyordu. Bu da mecaz anlam. Yağız'ın son zaman davranışı gözüme çok batıyor. Bu da mecaz anlam. Diğeri sarı mı olacak artık? Bugün hava düne göre çok daha soğuk. Annem elmayı ortadan ikiye kesip bize verdi. Aynen bunlar bu şekilde. Bunda sıkıntı yok yani. Evet, devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bir sözcüğün hem eş anlamlısı hem de zıt anlamlısı olabilir. Aşağıda verilen bulmacanın hangisinde bir sözcüğün eş ve zıt anlamlısı birlikte verilmemiştir? Eksik, noksan, tam. Güzel. Artık şunu yapalım. Tam görünmüyor galiba. Toy, tecrübesiz, acemi.
Hayır canım, B şıkkında. Hepsi yani şey olmuş. Zıt anlam yok ki burada ama. Değil mi? Neşe, sevinç, eş anlam, üzüntü, zıt anlam. Dost, düş, dost hasım, ha, düşman hasım. Eş anlam, dost, zıt anlam. Yani bence B şıkkında hiç yok. Yani toy, tecrübesiz, acemi hepsi eş anlamlı. B şıkkı yani. Devam edelim. Etmeyelim. Devam etmiyoruz arkadaşlar. Devam etmiyoruz. Buraya kadar diyelim. Bir sonraki dersimizde üçüncü üniteye başlıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.